Spor şehri Düzce sloganıyla çıktığımız yolda spora ve sporcuya verdiğimiz desteğimizi sürdürüyoruz. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüz sporun her yaşta yaşam tarzı olması nedeniyle faaliyetlerine devam ediyor. Müdürlüğümüz bünyesinde aktif çalışan spor salonlarımız büyük ilgi görüyor. Aziziye Mahallesi'nde ve Bahçeşehir'de bulunan salonlarımızda kadın ve erkeklere özel fitness, reformer ve grup dersleri sunuluyor. 9 aylık sürede salonlarımızdan 2406 kişi yararlandı. Gençlik Kulübü üyeleri için il içi geziler düzenlendi. Aydınpınar Şelalesi, Konuralp Antik Kenti ve Konuralp Müzesi gezdirildi. Amatör spor kulüplerine 30.830 kilometre ulaşımla beslenme ve konaklama destekleri verildi. Mahallelerde, okullarda ve şenlik alanlarında birçok spor etkinliğine imza atıldı. Spor Akademisi faaliyetleri kapsamında 41 branşta düzenlenen kış spor okullarında 2582 gence, yaz spor okullarında ise 2498 gence eğitim verildi. Akademiyi temsilen müsabakalara katılan halter, judo, boks, rafting ve voleybol sporcularına ulaşım ve beslenme desteği sağlandı. Şehrimizde düzenlenen Türkiye şampiyonlarına katılan sporcuların ulaşım, malzeme ve beslenme ihtiyaçları karşılandı.